Başkanım,
Rauf,
bu nedir?
vaziyet kötüdür. Başhekimle görüşmeye geldim.
Ne yapacağız? Ha?
Bu ada, bu çocuklar için bir toplu mezara dönmesin. Bunun için önce bir dua etmemiz lazımdır.
Anasından babasından ayrılmış belki. Belki bu birkaç günde veda, veda bile edememişler. Kışlasından telefon edememiş Anadolu çocukları bunlar.
Bu çocuklar buraya bizim için geldiler. Kendi vatan toprağı için geldiler.
Ah kahraman kardeşlerim. Hepsi evladımdır. Ayıramam hiçbirini.
Rauf, bu naaşlar burada kalamaz. Kalamaz. Bu hem şehide saygısızlık hem de sağlığa zarardır. Hem de buraya yaralı gelecek olan Mehmetçiğin moral durumu için çok kötüdür.
Ne lazımdır yapmak?
Türkiye'ye götürelim diyorlar. Kolordu bu işin içinden çıkamaz.
Buraya gömelim başkanım. Buraya. Madem vatan toprağıdır, mücahitle koyun koyuna yatsınlar.
Gayet de münasiptir.
Ben Kolordu'ya iletirim. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatar. Bir hilal uğruna ya Rab, ya Rab! Ne güneşler batar.